Kahvaltı soframız.
Ağzındaki de yavrusunu aldı getirdi. Bize hediye getiriyor Evet.
Üçüncü, kaç, ikinci günündeyiz değil mi çocuklar?
Biz de aldık geri koyduk.
İkinci günündeyiz.
Üç. Üçüncü.
Üçüncü, bu üçüncü kahvaltı mı?
Hı hı.
Hı, üçüncü kahvaltımız.
Benim ikinci.
Evet.
Üç kısımlarında ayaklar havada gibi duruyor.
Sen emanetliydin değil mi?
Ayakkabılar bir yerde duruyor, gözlük bir yerde duruyor.
Ben bu kenarını yiyemedim ya.
Beş tane parça parça. Anladım. Kaç, kaç var mesela? Şöyle bir şey söyleyeyim.
Evet, tatilimiz devam ediyor.
Kendi, kendi sosun daha güzel aslında. Değil mi? Kendi sosun daha güzel.
Evet. Çok mu sıcak?
Hadi çok sıcak.
Hadi gidiyor muyuz? Hazır değil misin?
Denize gideceğiz şimdi.
Ayşe ne gidiyorsun?
Herkes hazırlanıyor deniz için.
Var mı gelecek?
Makarna keyfimiz.
Ekmek yemek isteyen var mı? Ekmek yemek istemiyor kimse.
Evet. on kişi olduğumuz için masaya sığmıyoruz. Bizimkiler denize girdi.
Çok soğuktur şimdi su. Sabahleyin herkes denize giriyor. Denize çok yakın olması çok iyi oldu. Yürüme mesafesinde yirmi adımlık. Hemen şurada. Üç katlı burası. Cırbı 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 hiç susmuyorlar. Cır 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 sürekli ötüyorlar.
Gördün mü? Ama internet o kadar şey ki.
Ama çok güzel baksana.
Evet ya.
Binde.
Tam benim terasıma koymalık işte.
Masaj koltuğu. kırk beş bine.
Tuz yapacağım şimdi şey var ya.
Salatayı katalım
Hmm. Bunlar böyle pişirildi.
Yine anlamadım.
Balık satılan yerde.
İşte ben şey işte.
Bunda sarımsak mı var?
Ne olsun? Güzel.
Nesrin ablam sarımsak yiyemiyor ya hala.
Yemeyeceğim, yemeyeceğim ben.
Hmm.
Vermemişler mi?
Bölmemişler mi?
Bölmüşler.
Bölünük ya.
Bölmüşler ya. Bölünük bölünük.
Tabii.
Tamam, herkese birer tane koyacağız o zaman.
Tamam.
Hı hı.
İkiye bölmüşler onları. Bunlar çok büyük olduğu için.
Yarım yarım mı konulacak yoksa birer tane mi?
İşte böyle birer tane koyacağız herkese.
Tamam, birer tane birer tane böyle.
Ha.
İkiye bölmüşler balıkları.
Böyle birer tane birer tane konulacak.
Tamam. Tamam.
Ben bir semizotla koyacağım.
Hı.
Büyük müymüş? Aha, çok büyük.
Büyük balık, baya büyük.
Büyük evet.
Ha, çok iyi ya. Tamam, o zaman şöyle yapalım.
Balıklar büyük.
Tabakları tek tek koyalım bunları.
Koy.
Dışarıya götürün.
Yeter teyze.
Oo, bir de mangalda bu ya. Oo, süper.
Mangalda mı pişirmişler? Ha evet doğru.
Mangalda pişmiş.
Mangalda pişmiş.
Ben kedilere verelim.
Kocaman kocaman. Kedileri vereceğimizi ayıralım.
Tabağa bir tane tabak bulalım.
Kız sık. Aa, bu kimin kim bilir?
Ben yerim.
Evet.
<laughs>
Bismillah. Kafasını yemeyenler
Ben yemem.
Ben yerim.
Ben yerim.
kedilere ayıralım.
Tamam.
Tamam dur ben kapıya
Kafasında ne var ki? Et var mı?
Yok ya, bir şey yok.
Yanaklarında oluyor.
He.
Onu silmem lazım benim.
Al neyse al halam.
Güzel pişmiş. Mangalda pişirmiş.
Aa, sarı bez verin.
Koca koca levrekler.
Şey mi? Ma- Burada kalmamış mı bez?
Yok, sarı bez.
Ee, kaç tane bu?
Şimdi senin makinenin içine abi. Hı hı. Onu makinenin içine hemen koyalım abi, ne olur ne olmaz.
Ha. Şey mi, drone mu? Ortadan kaldır alacağım onu. Bir de bir şey olur. Böyle masamızda böyle. Salatamız yapıldı.
Tuz var mı masanızda hala?
Var var. Vereyim mi? Aldım. Son günün kahvaltısını yapıyoruz.
Hemen şimdi devreye girdi.
Kameraman geldi.
Evet. <laughs> Son günün kahvaltısı. Afiyet olsun kızlar.
Teşekkür ederiz. Afiyet olsun.
Şöyle manzarayı da alayım. Bugün son günümüz.
Ay ne oluyor? Bu ne kadar güzel bir şey. Dur bakayım dur. Dur bakayım dur. Bu ne kadar güzel böyle. Ay. Ay ne kadar güzel bir şey bu.
<laughs>
Hı, hı. Hı, hı. Oldu anne. Oldu anne.
Zapzayıftı ilk geldiğimizde.
Maşallah değil mi?
Öyle öyle öyle.
Tuğçe'nin ilk aldığı o zamanlarda.
O zamanlar küçüktü ya. Şimdi kocaman oldu.
Hı hı.
Şuna bak. Kocaman bebek oldu. <laughs>
Hmm. Gel hadi gel. Gel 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 gel. Gel. Koş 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 koş. Koş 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 koş.
Kaç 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 kaç.
Hı.
<laughs> Ama dolandırdın Tuğçe.
Hadi bakalım, ye bakalım.
Dinoş. İrem.
Teşekkür ederim.
Kahvaltılık böyle. Hepsi bu muymuş? Bir daha gelecek mi?
Ne,
Ha tamam.
ne olacak başka?
Hayır, bu tek kişilik mi şimdi?
Evet.
Acaba?
Çift kişilik ama gelecek.
Ha, bir tepsi daha getirecekler değil mi?
Evet.
Şey, çay gel.
He. Bu gelen çift kişilik mi tek kişilik mi?
Çift kişilik efendim. Bu tabakta gelir efendim.
Çift kişilik. He. Acaba? Hmm, çay. Vereyim teyzeciğim bardağımı şöyle bir saniye. Enişteninkini de vereyim.
Tamam. Başka ocakta bir şey var mı? Bir tane çok vardı şurada. Oraya.
Yok.
Şimdi bu bin yüz lira bu kahvaltı. Şunun ne olduğunu bilmiyorum. Bu ne ki böyle?
Ee, çemen.
Çemen. Şöyle küçük toplar, çemen. Küçük şeyde tabakta zeytin.
Pastırma.
Küçük küçük tabaklarda böyle reçeller, peynirler. Ekmeğimiz de böyle mayalı ekmek. Ekmek çok güzel. Maya kokuyor ekmek.
Dikkat et. Çayın üstüne düşecek ama dikkat et. Yan tarafı. Çayın üstüne düşüyor.
Manzaramız da bu şekilde. Foça manzarası. Burası Seyir Tepesi. Yol kenarında durduk. Afiyet olsun teyzeciğim.
Teşekkür ederiz. Afiyet olsun.
Afiyet olsun Beyhan.
Afiyet olsun.
Canışko. Veya değirmenleri. Foça'nın daracık sokakları. Eski binaları. Rengarenk evler. Sarılı pembeli. Evet, ara sokaklardan plaja geldik. Ne kadar kalabalık. Denizi güzel, berrak. Suyu çok temiz. Suyu çok temiz teyzeciğim. Suyu çok temiz.
Aynen.
Baksana çok berrak değil mi suyu? Suyu çok güzel. Ne yapalım, şemsiye alıp gelelim, biz de kurulalım bir yerlere. Boş yer de yok ama. Değil mi? Yer yok. Yok, buralar hep dolu. Boş yer yok. Bunlar eski yapı. Foça'nın eski yapıları. Burası tadilatta.
Ha teyzeciğim.
Burası çok güzelmiş.
Güzel beğendin mi sen burayı? Güzel, evet buralar güzel.